Kanalıma yeniden hoş geldin. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda TikTok'ta viral olmuş makyaj hilelerini deneyeceğiz sizinle birlikte ve ilk hileyle başlıyorum. Bu tekniğin amacı yüzünüzü çok daha pürüzsüz göstermek ve makyaj malzemelerinin uygulama sırasını bir tık değiştiriyoruz. Videoyu izleyin, daha sonra birlikte uygulayalım. Videodaki gibi önce yüzümü nemlendirerek başlıyorum. İkinci adım olarak da toz ve pudrayla nemlendirdiğim yüzümü sabitliyorum. Üçüncü adımda da makyaj sabitleme spreyi ile sürdüğüm bu pudrayı sabitliyorum. Dördüncü adımda da makyaja yeniden başlıyorum diyebiliriz. Makyaj bazımı tüm yüzüme sürüyorum. Sadece bu hissi tatmanız için bile denemenizi öneririm. Çünkü bu kremi dağıtırken cildim sanki bir hamur ciltmiş gibi çok garip bir dokudaydı. Ve son adım olan fondöten adımına geçiyorum. Ben yüzümün yarısına L'Oreal True Match'i, diğer yarısına da N Y X Bare With Me'yi süreceğim. Çünkü birinin yapısını çok severken diğerini çok fazla sevmiyorum. O yüzden ikisinde de farkı görmek istedim. Sağ tarafa L'Oreal'i, sol tarafa da N Y X'i geçiyorum. Bunu uygularken de bir zamanların meşhur H and M fırçasını kullanıyorum. Dokusu inanamadığım bir şekilde aşırı güzel durdu. Yani zaten çok fazla sabitleme işlemi yaptığım için özellikle de pudrayla öyle ışıltılı ya da yağlı bir görünümü yok ama gerçekten çok pürüzsüz ve ürün yokmuş gibi bir görünümü var. Şimdi başka bir fondöten fırçasıyla da L'Oreal'i dağıtıyorum. Bu fondötenle anlaşamamamın sebebi şuydu aslında. Biraz gözenekleri belli etmesi ve bir tık oksitlenmesiydi. Ama bu yöntemde mesela ne gözeneklerimi belli etti ne de beklediğim zaman rengi değişti. O yüzden bir gün kullanacaksam eğer evet bu şekilde uygulamayı tercih ederim. E, L'Oreal kısmı bir tık daha belirginken N Y X kısmında bence hiç ürün yokmuş gibi duruyor. Ama e, iki tarafında duruşunu inanılmaz beğendim. Bir zamanlar şey vardı, porselen cilt makyajı. Bir tık onu andırdı bana çünkü gerçekten bütünleşmiş ve hiç oynamayacak gibi duruyor cildinizde. Ve ilk hilemizde sonuç başarılı diyebiliriz.
Ve ikinci hilemize geçiyorum. Bunda da yaptığım şey alttan allık görünümü vermek için önce kırmızı rujla yüzümüzü nemlendirmek ve bunun üstüne kontür kapatıcıdan sonra en sonda fondötenimi uygulamak. Bunu da deneyelim bakalım. En kremsi kırmızı rujumu alıyorum ve videodaki gibi yanaklarıma, burnuma ve alnımın üzerinden geçiyorum. Daha sonra da bunu bir fırçayla yayıyorum güzelce. Yaydıktan sonra fondöten öncesi kontür ve kapatıcımı uyguluyorum. Daha sonra da Missha'nın bu kapatıcı B B kremini yüzüme sürüyorum ve fırçayla hafifçe kondurduktan sonra nemli bir süngerle dağıtmaya başlıyorum. Işıktan dolayı sanki kapatıyormuş gibi görünse de aynada ve kameradan uzaklaşınca aslında çok daha kırmızıydı yüzüm. O yüzden bir beş kat falan daha, e, uygulayacağız bu ürünü yüzüme. Beni en çok zorlayan hile oldu diyebilirim şimdiden. Belki Missha'nın kapatıcılığı az gelmiştir diyerek bu sefer de N Y X'in Bare With Me ile geçiyorum son kez üzerinden ve yine nemli süngerimle dağıtıyorum. Ve ne yaparsam yapayım yüzümdeki o fazla güneşe maruz kalmışım yanıklığını atamadığım için ikinci hilemizde başarısız buluyorum. Sırada ise yüzümüzde lifting etkisi yaratıp yukarıya kaldıracak bir hile var. Kapatıcı kontürünü ve allığı hep yukarıya doğru uygulamak. Deneyelim. Kapatıcımı videodaki gibi sadece göz pınarımdan alta gelecek şekilde, göz bitiminden, burun kenarımdan ve dudaklarımdan yukarıya doğru gelecek şekilde sürüyorum. Bunu etkisini anlayabilmemiz için sadece yüzümün bir kısmını uygulayacağım. Daha sonra kontürümü hem yanağıma hem de alnıma gelecek şekilde sürdükten sonra allığı da kapatıcı ile kontürün arasında gelen yere yine yukarıya doğru sürüyorum ve fırçamla dağıtmaya başlıyorum.
Klasik bir uygulamaya göre yüzü çok daha hatlı gösterdiği kesin ama gerçekten çok fazla yukarıya taşıyor mu? Bunu bir tık tartışabiliriz. Aslında uzaktan baktığımda gerçekten çok daha böyle güzel bir yüz <laughs> görüyorum ama yine de arada kaldım. Bunu siz yorumlayın. Son hilemizde görmemiş olma ihtimalinizin çok düşük olduğu bir hile. Dudakları aşırı büyüterek çizme. Tabii ki günlük hayatta asla kullanılabilecek bir şey değil ama denemek için sabırsızlanıyorum. Önce kendi dudaklarımı yok etmek için kapatıcıyla kapatıp pudrayla sabitliyorum. Dudak kalemiyle çerçevelemek için geliyorum. Ve son hilemizi de tamamlamış olduk. Fotoğraf çekimi için ya da videoda bir tık daha ışıktan uzaklaşırsam gerçekten gerçekçi durabilecek bir teknikmiş. O yüzden bunu da başarılı buldum diyebilirim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Denememi istediğiniz başka şeyler ya da video fikirleri varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.